Trafik noktasında sıkıntılı olan cadde ve sokaklar için harekete geçildi. Meram Belediyesi ilçe genelinde asfalt kaplama ve altyapı çalışmalarını hızlandırdı.
Meram Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri ilçe genelinde asfalt, parke ve altyapı çalışmalarına hız verdi. Yaya ve trafik yoğunluğu açısından ilçedeki önemli ana arterlerden biri olan Pirebi Caddesi'ndeki çalışmalar tamamlandı. Caddedeki eski asfaltın söküldüğünü belirten Meram Belediye Başkanı Fatmatoru, cadde genişliğinin de 7 metreden 11 metreye çıkarıldığını söyledi. Başkan Toru ayrıca Büyük Aymanaz, Loras ve Telafer mahallelerinde kaplama, Gülbahçe ve Lalebahçe mahallesinde de altyapı çalışmalarının sürdüğünü belirtti.